Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu kuvvet olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri T Y T Fizik Kuvvet üçüncü testi olacak. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere aynı testimiz yine M E B'in hazırlamış olduğu dört dörtlük konu pekiştirme testleri dokuzuncu sınıf fizik kitabında da yer almaktadır. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum biliyorsunuz. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda her iki kitaba ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımı çözümlerini bulabilirsiniz oynatma listelerinde. Daha fazlasını isteyenler hem kuvvet hem de diğer e, konular için arkadaşlar kazanım kavrama testleri, tekrar testleri, çalışma soruları, çalışma defteri, O G M materyal soru bankası, mobil uygulamaları da şiddetle tavsiye ediyorum. Bütün bu kitapların, testlerin hem matematik hem de fizik dersine ait arkadaşlar ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Nerede bulacaksınız bunları? Ben bunları kolay bulun diye videonun açıklamalar kısmına ekliyorum sevgili arkadaşlar. T Y T için bakan arkadaşlarım hem bunlara hem onuncu sınıflara, A Y T için on bir on ikilere bak burada görüyorsunuz. Birazcık tuttum. Sen dondurabilirsin. T Y T için mezuna kazanım kavrama testleri, üç adım T Y T, üç adım denemeler. Bunları da arkadaşlar kanalımda bulmanız mümkündür. Çoğunu zaten ben bu videonun açıklama kısmına ekliyorum. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımla yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah, bakalım ne diyor? Bir numara. Şekilde K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim L noktasına kadar hızlanıp L noktası ile M noktası arasında sabit V hız büyüklüğüyle hareketini sürdürüyor. Allah Allah, ne oluyor da burada artık sabitleşiyor? Burada da artıyor. Buna göre höbölöp löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz yağmur damlalarının hareketi. Direkt yağmur damlaları da böyle hareket eder. Soruyu çözerken de tane tane anlatacağım. Ne oluyor biliyor musunuz? Buluttan koptu yağmur damlası. Bıraktığını düşün. Bıraktığında hızlanır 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 arkadaşlar. Bu arkadaş hızlanırken bir yandan da havayla sürtünme halinde ya. Sürtünme kuvveti arttıkça sevgili arkadaşlar e, hızı da azalır bu arkadaşın. Belli bir yerde limit hıza gelir. Limit hıza ulaştıktan sonra sevgili arkadaşlar havanın sürtünmesiyle beraber hızı sabit şekilde devam eder ki bizim de kafamıza bu sabit hızla düşer. Yoksa sürekli hızlansaydı maazallah kafamızı deler geçebilirdi, değil mi? Hep bu söylenen şeydir. İşte burada limit hıza ulaşıyor. Güzel. K ve L noktaları arasında dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Sevgili arkadaşlar, K ve L dengelenmemiş, özür diliyorum. Dengelenmemiş, dengelenmiş dedim. Evet sevgili arkadaşlar, çünkü F eşittir M A var ya, hızı sürekli artıyorsa bir ivmesi var demektir. Hızı ivmesi var ise demek ki bir F net kuvvet dengelenmemiş, sıfırdan farklı da bir F net kuvveti var demektir burada.
Cisim L M aralığında dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Doğru mudur? Doğrudur. Hatta sevgili arkadaşlar onu şöyle göstereyim. Yağmur damlasının hop şurada ağırlığı var M G kadar. Ve hava öyle bir e, sürtünme kuvveti etkiyor ki buna arkadaşlar aynı kuvvette M G kadar. F eşittir M A. Bak bu F sıfır olduğu için e, kütle sıfır olamayacağı için buradaki sıfır olan kim? A. A'nın sıfır olması demek ne demek? V sabit demek. Hızda bir değişim yok demek. Harika. Yani burada arkadaşlar L M arasında dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Cisme L M aralığında etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü M çarpı G'dir. Evet bak bu analizi de yaptık. Çünkü bu cisme etki eden kuvvet M G, e, sürtünme kuvveti de M G kadar ki F net sıfır olmuş. Dengelenmiş kuvvetler etkisinde altında kalmış. bir, iki, üç diyor. Polemiklere fazla takılmadan iki ile devam ediyor. iki numara diyor ki ne? Şekildeki yatay düz yolda K noktasında durmakta olan M kütleli cisim yatay düzleme paralel F kuvvetinin etkisiyle harekete başlıyor. K L aralığında yukarıdakinin bir başkası yatay olarak arkadaşlar. K aralığında düzgün hızlanan, bak burada bir A var arkadaşlar. Artı A, düzgün hızlanan hareket yapıyor. Sonra L M aralığında sabit. Buraya da V sabit diyelim. Yani A sıfır. Değil mi? Bak burada bir A var artı. Burada A sıfır, V sabit. Güzel. Hareket yapan cisim M N aralığında ise düzgün yavaşlayarak. Arkadaşlar burada da bir negatif ivme var değil mi? Yavaşlama ivmesi de diyebiliriz buna. Biz bunu hızlanmaya artı kabul ettik. Yavaşlamaya da eksi. Do- kabul ettik mi? Kabul. İtirazı olan var mı? Yok. Böyle kabul ettik. Şimdi devam edeceğiz. Sabit büyüklükteki F kuvvetiyle cismi hareket boyunca etki ettiğine göre löp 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 löp. Yargılarından hangileri doğrudur? Allah Allah. Hep aynı kuvveti etkiyor. Bunlar neden oluyor? Sevgili arkadaşlar bir kısımda sürtünme vardır. Sürtünmeler farklı farklıdır. Şu ortamlar farklı farklı ortamlar demek. Güzel. Şimdi bak burada okuyalım. K L bölümünde cisme eden, etki eden net kuvvet sıfırdan farklıdır. Sevgili arkadaşlar F net eşittir M çarpı A. Bak dikkatini çekerim. Burada bir A var ise M'si de olduğuna göre bir nicelik var. Yani bir F net kuvveti var. Burada bir sürtünme kuvveti olabilir. Evet. Ama bu sürtünme kuvveti bu F'yi yenememiştir. F eksi F S sıfırdan farklıdır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cisim hızlanarak hareket eder. İvmelenerek. Etki eden net kuvvet sıfırdan farklı mıdır? Evet, sıfırdan farklıdır. L M bölümünde cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Evet sevgili arkadaşlar.
Neden? Bak A'sı sıfır dedik. V sabit. F net eşittir M çarpı A ise sevgili arkadaşlar A sıfır olursa M çarpı sıfır sıfır yapar. Bak net kuvvet sıfırdır. Ben burada cismi F ile çekiyorum ya. Heh, burada da işte öyle bir sürtünme kuvveti var ki bu F S sevgili arkadaşlar L M arasında F S eşittir F kadar. Çünkü F eksi F S sıfır oluyor. O zaman bunu da aldık, bağrımıza bastık. üç numara L M bölümünde cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü ki ne kadar arkadaşlar? F S kadar. M N bölümünden fazladır. Arkadaşlar M N'de ne kadar var? Bak ben burada F ile çekiyorum ama öyle bir sürtünme kuvveti var ki bu cismi yavaşlatıyor. Yani burada F S kuvveti F S M N arkadaşlar F'den daha büyüktür. Daha büyük olduğu için bir nevi frenleme etkisi yapıyor. Hızı yavaşlıyor. Değil mi? Yavaşlayarak, düzgün yavaşlayarak devam ediyor. E burada da F ile F S birbirine eşitti. E dolayısıyla M N'de, M N'de e, ki sürtünme kuvveti L M'den daha büyük. Bu ne demiş? Tam tersini söylemiş. Bizden çarpıyı almış. bir ve iki diyor, Bursa'yı işaretliyor Batman'ı. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Aynen öyle. üç numara o gelsin bakalım. üç diyor ki şekildeki gibi sürtünmeleri ihmal edilen sabit makaraya bağlı kütleleri sırasıyla M, iki M, üç M. Şöyle yapalım. M, iki M, K, L, M, üç M. Güzel, bunları yazdık. Güzel. Olan K L M ok yönünde dışarıdan anlık kuvvet uygulanarak harekete e, başlatıyor. Arkadaşlar bak. Neden dışarıdan anlık bir kuvvet dedi? Daha önceki sorularda da anlatmaya çalıştım. Normalde bu cisimleri böyle bıraksam bak burada üç M var, burada da üç M var. Yani M G değil miydi? G eşittir M G. Burada etkiyen kuvvet sevgili arkadaşlar bu yöne doğru üç M G kadar olur. Bu yönde etkiyen F kuvveti de arkadaşlar üç M G kadar olur. Yani birbirlerine eşit olduğu için bunlar aslında dururdu. Heh, böyle askıda kalırdı. Ben buradan ok yönünde harekete başlatıyorum. Güzel. Bu, bunda hemfikir olduk. Dışarıdan uygulanan kuvvet ortadan kalktıktan sonra bak ne kadar güzel söylemiş. Höbölüp lüp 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 yargılanan hangileri doğrudur? Cisimlerin hepsine etki eden net kuvvet sıfır olur. Evet bak M G, M G üç, ikisi de üç M G, üç M G. Ama ne olur arkadaşlar sen bu kuvveti kesersen bu arkadaşların hareketi devam eder. Sürtünmeler ihmal edildi çünkü. Bunları durduracak herhangi bir şey yok. Net kuvvet sıfır. Kabul mü? Kabul. K ile L arasındaki ip koparsa, şu arkadaşı kopartırsak K'ye uygulanan net kuvvet artar. Artar mı? Artar. Bak koptu. Ne görüyorsun sevgili arkadaşım? üç M G ile çekiyorum artık bunu. Bu arkadaşa etkiyen net kuvvet artar. Dolayısıyla artar çünkü dengelenmemiş kuvvetler altında bu arkadaş hızlanarak gider. E, F eşittir M A. Hızlanarak gideceği için bir ivme var ise e demek ki bu arkadaşa etkiyen bir F kuvveti de var demektir. Artmış demektir. Az önce sabit gidiyordu. L, M cisimlerine etki eden, L ve M cisimlerine etki eden yer çekimi kuvvetleri aynı yönlüdür. Evet arkadaşlar, L'yi aşağıya doğru, dünyanın merkezine doğru, M'yi de dünyanın merkezine doğru çekmektedir. Bu G, yer çekimi ivmesi. Üçü de doğru çıktı arkadaşlar. E'yi de işaretledik. Anlaştık. Nefissimo. dört numara ile devam ediyorum arkadaşlar. dört numarada şöyle sesleniyor. Ey şimşek diyor. Yatay düzlemde artı x yönünde hareket eden. Buraya doğru gidiyorum. M kütleli cisme uygulanan düz, e, düzleme paralel ve aynı doğrultudaki kuvvetler şekilde verilmiştir. Bak aynı doğrultu dediğimiz şuydu. Bak böyle etkir, böyle, böyle. Bunlar paralel olduğu sürece hep aynı doğrultudur arkadaşlar. Bunu asla unutma. Gösterilmiştir. Cisim sabit hızla, dikkat et bu çok kritik kısım. Sabit hızla hareket ettiğine göre hemen ne diyorsun? İvme sıfır diyorsun. İvme sıfırsa arkadaşlar F net sıfırdır yargısına hemen varıyorsun. Höbölöp löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Gel bir bakalım hangisinin doğrudur. Önce bir bakalım arkadaşlar. Bak F üç F. Bu arkadaşı sadeleştirirsem, şöyle sadeleştirirsem iki tane kuvvet var ya, bunların bileşkesi şudur. iki F. Yani bu cisme etki eden normalde kuvvetlerin tamamının gösterimi budur. E, e hocam burada ama iki F var. F net sıfır değil. Ha, sevgili arkadaşlar bak herhangi bir sürtünmesiz de demedi. Demek ki burada bir de sürtünme kuvveti var. Ne var? F S. Büyüklüğü ne kadar? iki F kadar. Doğru değil mi? Ha, çünkü sabit hızla hareket ediyorsa dengelenmiş kuvvetler var. F S eşittir iki F kadar. Hemfikir miyiz arkadaşlar? Hemfikiriz. Okuyalım o zaman. Cisme etki eden sürtünme kuvveti eksi x yönünde ve büyüklüğü F büyüklüğündedir. Evet, eksi x yönünde ama iki F büyüklüğünde olacaktı. F büyüklüğünde değil. Çarpıyı yedi, bizimle değilsin. Cisme eksi x yönünde F kuvveti daha uygulanırsa cisim yavaşlar. Arkadaşlar yavaşlar mı? Evet. Çünkü bak burada şu an bu arkadaş sabit hızla gidiyor. Dengelenmiş kuvvetler altında. Ben buna ekstra şu kuvveti de etkirsem ne olacak? Sola doğru ekstra bir kuvvetim ortaya çıkmak için olacak. F netim olacak. Bir yavaşlama ivmesiyle karşılaşacak. Bu arkadaş yavaşlar. Değil mi? Sabit hızla gittiğini düşün. Sabit sabit. Şuradan biri iterse ne olur? Sen hala gitmeye çalışırsın ama yavaşlarsın. Doğru mu? Doğru. Cisme artı x yönünde F kuvveti daha uygulanırsa cisim hızlanır. Doğru mu? Doğru. Yine F eşittir M A'dan ötürü yine dengelenmemiş bir kuvvet olur arkadaşlar. Bu sefer de hızlanan bir hızlanma ivmesiyle karşılaşırsın. Üçü de işaretlersin. iki ve üçü şıklarda arar.
Demre'nin, Diyarbakır'ın, Düzce'nin D'sini işaretlersin. beş her zaman olduğu gibi uçarak sahnedeki yerini aldı. Diyor ki ne? Sürtünmeli yatay düzlem D, F bir, F iki kuvvetleri uygulanarak kuvvete, <clears throat> harekete başlayan M kütleli cisim yatay düzleme paralel F bir e, kuvvetli yönde hızlanmaktadır. Ha, buraya doğru arkadaşlar arkadaşımız hızlanıyormuş. Buna göre cismin hızlanma ivmesinin büyüklüğünün artması için, yani arkadaşlar ivmeyi arttırmak için M, F bir, F iki niceliklerinden hangisinin büyüklüğünün azaltılması tek başına yeterlidir. Şimdi sevgili arkadaşlar bunlar biraz karmaşık olabilir e, diye biz ne yapmaya çalışacağız? Tutacağız. Bunları bir e, denklemini yazmaya çalışacağız. Bir kere serbest cisim diyagramı çizmek istiyor isek bu arkadaşa bir F iki kuvveti var. Evet. Bir deneyimiz var arkadaşlar. Bu arkadaşın M çarpı G'si, yani ağırlığı var. Dolayısıyla bu arkadaşa etkiyen bir de normal kuvvetimiz tepki kuvveti var. Bu tepki kuvveti ne kadardır arkadaşlar? F iki ile G'nin toplamı kadardır. Doğru mudur? Doğrudur. E dolayısıyla sevgili arkadaşlar bu N'den kaynaklanan N'den kaynaklanan bir de sürtünme kuvveti var değil mi? Sürtünme kuvvetini nasıl buluyorduk? Sürtünme katsayısı çarpı N ile buluyor idik. Sürtünme katsayısından bahsetmiyor ama biz burada şeyi çizelim. Sürtünme kuvvetimizi. Bu da F S mi? Evet. Şimdi sevgili arkadaşım o zaman F eşittir F net eşittir M çarpı A eşitliğini yazmaya çalışıyorum. Cisme etkiyen kuvvet F bir. Evet. Eksi buna karşı koymaya çalışan F S, işte bu benim F netim, eşittir M çarpı A değil mi arkadaşlar? Şu eşitliği yaz. Her şey yolunda mı? Yolunda. E sevgili arkadaşlar bu F S yerine şunu yazacağım. Bak F bir eksi K çarpı N eşittir M çarpı A. Hala devam ediyorum çünkü N'yi de sevgili arkadaşlar bak nasıl yazdım? F iki artı G olarak yazdım. Bu durumda F bir eksi K çarpı N yerine yazdık? F iki artı G. Yani G de M G idi. M G artı F iki eşittir M çarpı A. Herkes hemfikir mi arkadaşlar? Var mı itirazı olan? Yok. Bak bu F bir, F bir, şu K, bu K. Bir de N'yi yazdım. N neydi? F iki artı G. F ikiyi gördüm. G yerine de bunu yazdım. Hemfikir misin? Evet. Bak hepsini bir denklemde toparladım. Şimdi M, F bir, F iki teker teker analiz edebilirim sevgili arkadaşım. Oku bakalım.
Artması için bak ivmenin artması için, şunun artması için hanginin azalması lazım? Azaltılması. M'yi azalt diyor. Arkadaşlar bak burada M'yi azaltırsam şuradaki nicelik azalır. Bak çıkartılan azalttığı olduğu için şu arkadaş artar. Bu arttığı için bu çarpım da artacağı için M A artar. Zaten burada M'yi de azaltmıştık ya. A'nın iyice artması lazım. <clears throat> Mesela bu eskiden yirmi idi sol taraf. Burası da e, iki çarpı on olur değil mi? Güzel. Şimdi ben bunu zaten azalttım. E, ona düşü şey pardon şunu azalttığım için bu arttı. otuz oldu burası. otuz. Burayı daha da azalttım. bir. Bu iyice artar. otuz. Değil mi? Doğrudur arkadaşlar. bir de M'yi azaltırsam ivme artar. Güzel. Bunu yakaladık. F bir diyor arkadaşlar. F bir burada nerede? F biri azaltırsam bu nicelik azalır. Bu azalırsa da arkadaşlar M değişmiyor. M değişmediği için A da azalır. Değil mi? Bu yirmi idi, ona düştü. Bu M değişmedi, A da düşer. Olmaz. F ikiyi azaltırsak arkadaşlar bak F ikiyi azaltırsak yine bu nicelik azaldı. Çıkarttığımız nicelik. Dolayısıyla şu görmüş olduğun F net arttı. F net artar ise M çarpı A değerinin artması için kütlede bir değişiklik yok ise ivmenin de artması gerekir. bir ve üç diyor. Nerede bir ve üç? bir ya da üç. Hep Diyarbakır'a koyuyorlar. Ha. bir ve üç hep bir Diyarbakır'a, D'ye, Demre'ye koyuyorlar. altı numara gelsin bakalım. Diyor ki türdeş bir gezegenin, türdeş dediği arkadaşlar homojen dağılmış böyle, yani değişik değişik abidik gubidik şekilli yok vesaire. Bir gezegenin yer çekimi ivmesinin gezegenin merkezinden uzaklığa bağlı değişim grafiği şekilde verilmiştir. Şimdi sevgili arkadaşım öncelikle şunu söyleyeyim. Benim bile kafamı bunalttı bu şey. Bu grafik seni e, çok yormasın. Sen şuradaki ana fikre bak. Hatta biz bu ana fikri de seninle konuşacağız birazdan. Tamam mı? Grafiği anlamamış olabilirsin ama ben sana yine anlatacağım. Verilmiştir şekilde K L M noktaları bak. K, L ve M noktaları. Gezegenin merkezinden sırasıyla K, iki R kadar bak görüyorsun merkezden iki R, L, R kadar, M de bak R artı iki R'den üç R kadar, evet burası üç R uzaklıktadır. Kütlesi M olan bir cisme uygulanan yer çekimi kuvvetinin büyüklüğü K, L, M noktalarına sırasıyla G K, G L, G M olduğuna göre bunların arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar G eşittir M çarpı G. M hiç değişmeyeceği için yani nerede G büyükse orada G büyüktür. Küçük G nerede büyükse büyük G de o kadar büyüktür anlamında bir sonuç çıkartacağız.
Bu da şöyle arkadaşlar bak. Uzaklığın sıfır iken çok düşük. Sonra tam yüzeye gelene kadar artıyor. Yüzeye geldikten sonra da sevgili arkadaşlar uzaklaştıkça yüzeyden uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğu için böyle azalarak gidiyor. Bu şeyin sen söyle grafiğin anlamı budur. Neden eksiye doğru gidiyor? Burayı artı kabul edersen bak burası da eksi olur. Ekside de tam simetri oluyor değil mi? Bak katlasan aynı şey. Aslında sadece şurayı görsen bile sana yeterli. Burası bunun simetriği yani. Tamam, bunu da anladık. E dolayısıyla kim merkeze yakınsa yüzeyde tabii yüzeyde maksimuma ulaşıyor. Şurası yüzey arkadaşlar. Tam R'ye kadar uzaklıkta. Yüzeyde maksimum, yüzeyden uzaklaştıkça azalıyor. O zaman L en büyük olur. Daha sonra K olur. En uzaktaki M'de de en küçük olur. Doğru değil mi arkadaşlar? Konu kapandı. Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Mesela dünyada arkadaşlar uzaya araç fırlatma rampaları nerelere kurulursa daha mantıklı olur. Öyle soru da vardır. Hani kutuplardan basık ya, e, ivme yer şey, merkeze daha yakın olduğu için kutuplarda sıkıntı yaşanır. Ekvatora ne kadar yakın yerde gönderirsen yer çekimi ivmesi yani roketi aşağıya çeken kuvvet azalacağı için ekvatora yakın bölgelerden fırlatmak tercih edilir. Neredesin? L K M. Edirne'desin. yedi ile devam ediyoruz. Bu genel kültür bilgisinden sonra. yedi diyor ki ne? Bir öğrenci sürtünme kuvvetinin değerini ölçebilmek için dinamometre ile şekildeki deney düzeneğini tasarlamıştır. Kütlesi M olan cisme şekil birdeki yatay düzleme paralel F büyüklüğünde kuvvet uygulanan cisim hareket etmediğini, daha sonra şekil ikideki bu kuvveti dört F'ye çıkarttığında cismin yine harekete başlamadığı ancak dört F'yi geçer geçmez hareket ettiğini ve hızlanarak hareketini sürdürdüğünü not alıyor. Güzel. Arkadaşlar burada statik ve dinamik sürtünme kuvvetlerinden bahsedeceğiz. Tamam mı? Güzel. Hadi bakalım. Ee, alıyor. Cismi harekete başladıktan sonra kuvveti şekil üçteki gibi üç F'ye düşürdüğünde cismin sabit hızla ve sabit ettiğine göre löp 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 yargılanan hangisi doğrudur? Sevgili arkadaşım, bak ben sana hep söylüyorum, şu çalışma defterinde bu konu o kadar güzel incelenmiş ki çok güzel de grafikleri var, orada da anlatıyorum. Burada hızlıca tekrar anlatayım ben sana. Şöyledir. Hop. Bak şu arkadaş kuvvetimiz olsun. Uygulanan kuvvet bu. Uygulanan. Şu arkadaş da sevgili arkadaşlar sürtünme kuvveti olsun. F S. Sürtünme kuvveti. Şimdi cisim şöyle duruyor. Bak. Sen F ile çekiyorsun. F ile çektin. Geldin şuraya bak. F. Cisme etkiyen sürtünme kuvveti F kadardır. iki F ile çek.
iki F'dir. Hocam ne oluyor ya, sürtünme kuvveti değişiyor mu? Evet. Sen kaçla çekersen çek o kadardır. Ta ki, ta ki bak dört F'ye geldiğinde dört F'ye geldiğinde maksimum sürtünme kuvvetine erişir. Arkadaşlar burası dört F kadardır. Ee, dört F. Bu dört F sevgili arkadaşım, bu arkadaşın maksimum sürtünme kuvvetidir, statik. Daha sonra bak dört F'ye ulaştıktan sonra bu arkadaş hızlanarak hareket ediyor. Hızlanmaya hareket et başladıktan sonra arkadaşlar sürtünme kuvvetinde şöyle bir azalma olur ve sabitler. Daha sonra ne yapıyor bak üç F'ye düşürüldüğünde de sabit. Yani üç F olduğunda sevgili arkadaşlar F net sıfır oluyor demektir. Yani sen bunu üç F'ye çekiyorsun. Buradaki sürtünme kuvveti de F S de üç F olmuş demektir. Ama öğretmenim üç F'yi yenememiştin. Heh, işte sevgili arkadaşım bu dört F statik sürtünme kuvveti. dördü yendikten sonra hareket halindeki sürtünme kuvveti de üç F. Bunu şöyle yapabilirsin. Sen de bak bunu itmeye çalışırsın bir cismi. Önce zorlanırsın, biraz daha zorlanırsın, zorlanırsın. Yendikten sonra daha rahat gider. Heh, yendikten sonra sürtünme kuvveti azalır. Bu arkadaş üç F kinetik sürtünme kuvveti, dört F de maksimum e, statik sürtünme kuvvetidir. Güzel. Dediğim gibi daha fazlasını isteyen arkadaşlarım çalışma defterindeki o notlara bir baksın arkadaşlar. Çok güzeldi orada. Okuyalım şimdi. Statik sürtünme kuvvetinin en büyük değeri dört F'dir. Evet, yaptık analizimizi, analizimizi ve e, anamızın ak sütü kadar helal bir şekilde işaretledik. Evet sevgili arkadaşlar. Kinetik sürtünme kuvvetinin değeri üç F'tir. Evet, onu da konuştuk. Harekete başladıktan sonra üç F ile devam ediyor. Durmakta olan cisme F kuvveti uygulandığında statik sürtünme kuvveti F büyüklüğündedir. Aha da sana grafikte göstermeye çalıştım oydu. F kadar uygularsan F'dir. iki F, iki F. Hatta burada üç F, üç F'dir. Yendikten sonra bu düşer. Bu biraz ya nasıl oluyor ki diyeceğim bir grafik ama böyle oluyor işte, Allah'ın bir hikmeti. bir, iki, üç diyor, E'yi işaretliyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Harika. sekizde testi tamamlayalım. Az önce bir öğrenci yapmıştı. Şimdi de bir öğretmenimiz yapıyor. Bir öğretmen sürtünme kuvvetinin temas eden yüzeylerin cinsine, bak cinsine, cismin temas yüzey alanına bağlılığını ayrı ayrı test etmek için K, L, M, N deney düzeneklerini, düzenek, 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 düzenek tasarlıyor. Yatayda F kuvvetiyle M kütlesinin özdeşleşimini çekiyor ve hareket başladığı anda dinamometrede okunan değerlere bakıyor. Bak hepsinde de F, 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 F eşit. Buna göre sürtünme kuvvetinin löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar burada bir deney yapacağız. Deneyde bir şeyi e, inceleyeceksek mesela Aa, okuyarak gidelim ya. Mesela bak zeminli, zemini inceleyeceksem bütün her şeyinin aynı olmasına bakarım. F kuvvetine, F kuvvetine sadece zemini değiştiririm. Netekim yüzeylerin cinsine bağlılığını test etmek isterse K ve M düzenini kullanır. K ve M nerede? Burada. Bak K ve M. Arkadaşlar dikkatini çekerim. Bak M aynı M. Yüzey aynı yüzey e, alanı. F aynı F. Değişiklik ne? Bak birinde mermer, birinde tahta. Yani bu e, parametre diyoruz arkadaşlar bu değişkenlerden. Sadece ve sadece test ettiğimiz şey ne? Yüzeyin cinsi. Heh, yüzeyin cinsini değiştirdiğinde buradan bir değer, buradan bir değer okursun. Ha, yüzeyler arasındaki farkı anlayabilirsin. Deney dediğin şey böyle yapılır. Temas yüzey alanına bağlılığını, bak temas yüzey alanına bağlılığı dediğinde bu sefer alanı değiştireceğiz. Alan dışındaki her şey aynı kalacak. K ve L. K ve L bunlar. Bak F aynı F. M aynı M. Cisimler mermer mermer aynı zemin ama bak S'ye iki S. Sadece yüzey alanını değiştirdim. Temas yüzey alanına bağlılığını test etmek için birebirdir. Harika. Temas yüzey alanına bağlılığını test etmek isterse K ve N iki ile aynı. Ayrıca K ve N nerede? Kastamonu Niğde. Şu ikisi. Bak burada F'ler aynı. Kabul. Cisim aynı cisim. M, M aynı. Ama bak burada yüzey alanını değiştirmiş. Tamam ama bak yüzeyleri de değiştirmiş. Yani burada bir değer okudum farklılık. Bu tahta mermerden mi kaynaklanıyor? Acaba alanların farklılığından mı kaynaklanıyor? Tespit edemezsin. Bunu tespit edebilmek için bütün değişkenleri aynı tutarsın. Sadece ve sadece incelemek istediğin değişkeni değiştirirsin. Çarpıyı yer bu arkadaş. bir ve iki der. Testi de tamamlarsın. Şimdi sevgili arkadaşım testin başında ve ortalarında hatırlattığım üzere burada görmüş olduğun tüm testleri sana öneriyorum. Bunların hepsini çözmen senin hayrınadır. Nerede bunlar? Videonun açıklamalar kısmında. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.